İşte Kuzey Kıbrıs'ta beklenen an geldi sevgili seyirciler. Üç finalist biraz sonra burada oyunlar oynayacaklar. Ve oyunlar sonrasında birinci finalist belli olacak. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oyunlar çok önemli ve bu oyun derken oyunları diyorum çünkü üç oyun oynayacaksınız. üç oyun sonrasında birinci finalistimizi öğrenmiş olacağız. Allah yardımcınız olsun arkadaşlar. Buyurun yerlerinizi alabilirsiniz. Düdükle beraber başlıyoruz. Tekrar başarılar diliyorum. Derya birinciyi aldı. Taner de aldı. Nihat düştü. Ama Nihat da aldı. Hepsi birer tane aldı şu anda. Derya ikinciyi aldı.
Benimki çok gergin.
Derya beşinci çubuğu yerleştirdi. Taner üçüncüyü aldı. Derya yedinciyi getiriyor. Nihat dört. Taner üç. Yani ikinci puan olmuş oldu bu. Beşten sonraki çubuklar puan oluyor. Evet, Nihat beşinciyi koydu yerine, Derya sekizinciyi getiriyor.
Ve Derya kazandı beş puan. Nihat'ın puanı bir, Taner puanı yok. İlk turda büyük avantaj ve Derya'yı tebrik ediyoruz. Gerçekten çok önemli puanlar Derya. beş puanla ilk turu kapadın. İkinci oyun platformun üzerine çıkıyorsunuz ve birbirinizi elinizdeki tahta sopalarla düşürmeye çalışıyorsunuz. Toplamda kim on puana ulaşırsa üçüncü tura hazır. Nihat Derya'ya karşı. Nihat kazandı. Nihat kazandı. Taner Derya'ya karşı. Taner kazandı. Nihat Taner'e karşı. Nihat kazandı. Nihat kazandı. Hazır. Nihat kazandı. Nihat Taner'e karşı.
Mükemmel bir mücadele seyrediyoruz. Taner kazandı. Derya yedi, Nihat beş, Taner dört. Nefes nefese bir mücadele var. on olan kazanacak. Derya Taner'e karşı. Taner kazandı. Oo! Hop! Nihat!
Doktor! Kanadı kapat. Doktor, bir tane doktor gönder. Gel bakayım gel. Dur bir dakika ya. Böyle vurulur mu ya? Nasıl vurulur ya? E böyle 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 gelir mi? Böyle, o zaman böyle gelir mi? Bak diye nasıl kafayı.
Nihat kazandı. Nihat Taner'e karşı. Mükemmel mücadele seyrediyoruz. Taner kazandı. Her karşılaşma çok önemli artık. Taner kazandı. Düşmedi Nihat. Düşmedi Nihat. Nihat düşmedi. Ve Nihat. Taner de düşmedi. Taner de düşmedi. Muazzam bir mücadele var. Nihat yine düşmedi. İnanılmaz mücadele. Ve Taner kazandı. Hazır. Taner on olacak kazanırsa.
Taner kazandı. Etap bitti.
Yeah! Yeah! Yeah!
Almam gereken bir oyundu. Zorladım. Zor da olsa elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım. Bacaktan vurmaya çalıştım artık. Ee, çok iyi bacaktan indirdim birkaç defa. Çok güzel sahneler var.
Taner'in beş, Nihat'ın altı, Derya'nın da tam sekiz galibiyete ihtiyacı var. on beş olan arkadaşlar finalist oluyor. Hepinizin çok istediğini biliyorum. Hepinize yine başarılar diliyorum. Ve sizi platforma uğurluyorum. Buyurun. Derya Taner başla. Evet, Taner Derya'ya karşı. Taner Derya'ya karşı. Taner kazandı. Nihat kazandı. Taner kazandı. Taner iddiasını sürdürmüş oldu böylece. Nihat şu anda final için geliyor. Final için geliyor. Eğer kazanırsa finalde. Eğer Nihat Derya'yı yenerse finalde. Çok çok kritik bir maç.
Nihat kazanırsa finalde. Evet. Yine çok büyük bir mücadele. Nihat on dört şu anda, kazanırsa on beş olacak ve finalde olacak. Evet, Derya bütün gücüyle şu anda karşılık veriyor. Nihat kazanırsa finalde. Derya kazandı. Derya kazandı. Ve Derya ümidini sürdürdü. Hazır. Evet, Taner düşerse Nihat finalde. Taner düşerse Nihat finalde. Taner'in mutlaka kazanması gerekiyor. Nihat kazandı. Nihat finalde. Kıbrıs'ta finale yakışan bir mücadele ve büyük maraton sonrasında birinci finalistimiz belli oldu. Nihat Doğan. Nefesleri kesecek bir ada konseyi bizi bekliyor. Nihat'ı bir kez daha tebrik ediyorum. Ve arkadaşlar size son kez ada konseyi öncesinde hazırlanmanız için odalarınıza davet ediyorum. Konseyde görüşmek üzere. Alkışlarınızla Taner geliyor. Taner, canlı yayındayız. Seni yerine alabilir miyiz? Evet. Hoş bulduk. Taner. Taner hoş geldin.
Hoş bulduk Acun Bey.
Hayatı Survivor'da buldum diyeyim. Yani nasıl söyleyeyim? Hayatı action dolu yaşadım. Hayatı birebir yaşadım. Bundan dolayı hiç pişman değilim. Yaptığım hareketlerden dolayı hiç pişman değilim. Her yapmış olduğum hareketin bir anlamı var. E, ateşe atlama sahnesinin bilene bir anlam var. Birçok oyunda e, birçok başarı gösterdiğime inanıyorum. E, buraya kadar gelen büyük bir maratondan geçtik. Biliyorsunuz on dört kişi geldik bu maratona. Şu anda burada iki kişi bulunuyor. Benim iki kişi, benim haricim dışında iki kişi bulunuyor. Onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Bu maratondan sonra buraya geldikleri için e, Nihat ve Derya'ya aynı zamanda da çok teşekkür etmek istiyorum. E, bence bu Survivor finalini üç kişi kazanması gerekirdi. Gerçekten Derya da e, şöyle söyleyeyim.
Tam anlayamadım orayı.
E, şu anda görmüş olduğunuz üç kişi, Derya, e, Nihat ve ben olmak üzere bu Survivor'ın finalini üçümüzün hak ettiğini düşünüyorum.
Anladım.
Ya, evet, hak ederek geldiğimi düşünüyorum.
Hak ederek geldik diyorsun.
E, tabii ki uzun bir maratondan geçtik, zorlu bir maratondan geçtik. Burada olduğum için de e, artık şanslı mı buluyorum ya da ne bileyim, herkese teşekkür etmek istiyorum ya.
Survivor Ünlüler Gönüllüler'de Nihat'ın rakibi olarak finale kalan ikinci yarışmacının adını söylüyorum. Evet. Survivor'ın finalisti Derya.